Değerli baş öğretmenimiz Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Geleceğimizin teminatı olan öğretmenlerimizin 24 Kasım Öğretmenler Günü vesilesiyle huzurunuzdayız. Bir millet irfan ordusuna malik olmadıkça savaş meydanlarında ne kadar parlak zaferler elde ederse etsin, o zaferlerin kalıcı sonuçlar vermesi ancak irfan ordusuyla mümkündür. Sözünüzden ilham alarak eğitimin neferleri olan öğretmenler için çıktığınız yolda yürümeye ve mücadele etmeye devam ediyoruz. Cumhuriyetimizin 101. yılında yaktığınız meşalenin ışığında bilimin rehberliğinde çalışmayı ve nitelikli bireyler yetiştirmeyi sürdüreceğiz. Öğretmenlerimizin fedakarlıkları ve azimleri milletimizin geleceğini inşa etmede en güçlü dayanağımızdır. Sizden aldığımız ilham ve güçle ülkemizin aydınlık yarınlarına katkı sunmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Saygı, sevgi ve minnetle anıyoruz. Ruhunuz şad olsun atam. Emanetiniz emin ellerde. Oğuz Özat, Eğitim Gücü Sen Genel Başkan.